Ee, İkinci Beyazıt yaşlanmış ömrünün sonlarında. Üç oğlu kalmış. Korkut, Ahmet ve Yavuz.
Ahmet.
Korkut çok büyük bir alim. Hatta işin en ilginç nedir biliyor musun? İlk devlet düzeninde aksaklıklar üzerine risale yazmıştır. Arapça risale. İkinci Beyazıt döneminde devleti tenkit ediyor. Yani ne günlere kaldık diye. Ki yani Osmanlı'nın en kuvvetli olduğu, dışarıdan bizim gördüğümüz bir dönem.
Hmm.
Ee,
Beyazıt en çok Ahmet'i tutuyor ama.
Ahmet'i tutuyor. Ahmet'i çıkarmak istiyor. Yavuz tabii daha sonraki iktidarı zamanında gördüğümüz gibi e, yani otoriter ve e, iyi bir komutan. E, tabii askerlerin sevdiği, çünkü daha önce Trabzon Sancak Bey iken, Trabzon'da vali iken Safeviler üzerine akınlar yapmış.
Askerler seviyor. En önemlisi o.
Safevi tehlikesine dikkat çekmiş. Tabii orada en önemli şey şu. O dönemde İran'da Anadolu Türkleri bir devlet kurmuş.
Evet.
Evet, Yavuz'u görüyoruz. Ee, bu şu açıdan da söyleyelim bunu, tekrar daha önce söyledik.
Evet.
Yavuz'un orijinal minyatürüdür.
Evet, şimdi konuşalım da gene işaret ettiler, reklam varmış. Efendim reklamdan sonra e, darbelere devam, devam edeceğiz. Şimdiye kadar aslında bir isyan bir darbeyi ele aldık. Fatih'e karşı başlatılan isyan, e, ikinci Bayezid'in iş başına gelmesi ve Yavuz'un
Evet. Gelmez.
Oğlu.
Evet.
cevabı. Biraz sonra efendim beraberiz. Evet efendim, tarihin arka odasına devam ediyoruz.
Yavuz'da kaldık.
Yavuz'da kaldık, evet.
Yani ikinci Beyazıt, yani tabii o bir darbe.
Darbe, darbe, isyan değil, darbeler.
Yani ikinci Beyazıt
Yavuz'un yaptığı, evet.
Babasını.
e, babası bir askerin yardımıyla tahta çıkıyor. Ancak Yavuz da babasına tahta çıkaran askerin kendi yanına gelmesiyle babasını tahttan indiriyor. Ve ikinci Beyazıt tahttan bir darbeyle indirilen ilk padişahtır. Yani ilk isyan Fatih'e karşı olmuştur ama ikinci Beyazıt tahttan bir darbeyle indirilen ilk padişahtır. Ve e, Yavuz tahta çıkmıştır. Çok sert, otoriter bir padişah olmasına rağmen onun da ilginç hikayeleri var. Çaldıran Seferi sırasında
Hı hı.
Safeviler karşısına çıkmıyor bir türlü Şah İsmail. Doğu Anadolu'nun e, o Sarp dağlarında Osmanlı ordusu perişan oluyor. Yiyecek bulamıyor. Artık bir gün asker isyan ediyor. Yani gitmeyelim diye ve Yavuz'un çadırına kurşun atmıştır. Yani düşün, Yavuz gibi bir padişahın çadırına. Yavuz da çıkmış dışarı. Yani mesela şey bunu anlatıyor Gelibolu. Mustafa Ali atına binmiş.
Ali.
Eğer olan benim arkamdan gelir. Olmayan e, ailesinin yanına gider demiş. Atını sürmüş gitmiş. Yani e, ondan sonra Çaldıran Seferi devam etmiş. Yani orada padişah e, Otoritesini gösteremese, çünkü e, o dağlarda askerin önemli bir kısmı şey yapmışlar. Ayakkabılarını tüfeklerinin üst, tüfeğe takmışlar. Ayakkabılar yırtılmış adamların. Yani çizmeleri yırtılmış. Onlarla gitmişler. Yani nasıl gidiyoruz yola diye. Yani Yavuz gibi bir padişaha karşı bile bir yani bir isyan teşebbüsü var.
Kurşun sıkabiliyorlar.
Fakat Yavuz daha sonra sefer dönüşünde de İran'a tekrar devam etmek istiyor. Fakat e, çıkan yeni bir isyan üzerine geri dönüyor. Fakat döndükten sonra bütün askerlerin subaylarını çağırıyor, Yeniçeri subaylarını. Bu işin arkasında kimler olduğunu öğreniyor. Ve ondan sonra o devlet adamlarını idam ettiriyor. Tacizade vesaire gibi. Ardından Kanuni tahta çıkıyor. Tek oğul. Yani hiçbir çekişmenin vesairenin olmadığı. Demin şeyi söyleyecektik, unuttuk, onu söyleyelim isterseniz, daha önce söyledik. Bu Yavuz'un, yani orijinal Yavuz budur. Yani Yavuz'un on altıncı yüzyılda çizilmiş bir minyatürü. Çünkü hep bize genelde, tabii evet.
Yani bu küpelisi değil.
Yani yıllardan beri ders kitaplarında küpeli bir resim gösterilmiştir. O yüzden de biliyorsun küpeye birçok şey aranmıştır. Yani bu küpe niye var? Yani işte yok.
Efsaneler uydurulmuştu.
Ha, yani işte Mekke Medine'nin köle, e, kölesiyim.
Yok.
Yok Şah İsmail'le satranç oynadı.
Hı.
Satrançta onu yendi. Şah İsmail onun üzerine ona bir tokat attı. Unutmamak için bir kü- kü- küpe taktı diye. Ama Yavuz'un orijinal minyatürlerinde bu tür bir şey yok. Yani bir küpe resmi yok. Şah İsmail'de var. Yani işin en ilginç